Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Öğretmen ataması iki bin yirmi dört e, mülakat serüveni hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Sen kimsin <laughs> diye soracak olursanız iki bin yirmi üç K P S S sınavında e, atanmış bir beden eğitimi öğretmeniyim. Özellikle beden eğitimi alanı konusunda e, mülakat anında yapmış olduklarım, verdiğim bilgiler, neye göre hangi soruya cevap verdiğim gibi soruları sorularla sizleri aydınlatmaya çalışacağım bu slaytımda. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Geçen seneki kılavuz şu an göz önünde tutularak hazırlıyorum bu slaytı. Yeni kılavuz henüz yayınlanmadı. E, mülakat yerleri açıklandı ama hangi ilde, tek merkezde mi olacak, Ankara'da mı olacak gibi sorular şu an e, hala devam etmekte. Öğretmen Akademisi zaten aktif bir şekilde kurulmuş vaziyette. Maarif modele uygun yeni köklü çok büyük değişiklikler mevcut. Ve bundan e, bir hafta önce bu videoyu çektiğim tarih şu an itibariyle on bir e, Mayıs Pazar günü. Geçtiğimiz hafta beden eğitiminin yeni maarif modeline uygun taslak öğretim programı da askıya da yayınlandı ve iki üç günlük bir zaman diliminde askıda kaldı ve şu an kaldırıldı. Geçen seneki mülakat sisteminde e, görmüş olduğunuz şu puan skalalarıyla birlikte, pardon şu an slaytı geçtim. E, eğitim bilimleri ve genel kültür sorusu, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme yeteneği, iletişim becerileri, özgüven, e, bilimsel ve teknolojik gelişmeler, topluluk önünde temsil yeteneği şeklinde yüzde yirmilik ağırlıklarla e, sınavın sistemi oluşturuldu. yüzde elli K P S S puanı, yüzde elli mülakat puanı hala devam etmekte. Geçen seneki sınavda kılavuzda yine aynı eğitim bilimleri, genel kültür ve alana ait bir dersin işlenişi ve öğrencilere gösterecek çalışmaların nasıl yapılacağının örneklerle açıklanması. Bakın arkadaşlar, bu konu çok aşırı derecede önemli bir nüans. Çünkü bir dersi nasıl işleyeceğimizi anlatıyoruz mülakatta. Bu yine kılavuzdaki bilgilerde konu, kazanım, hedef, süreç bilgilerinin olacağı örneklerle açıklanması istenmişti. İşte adayın e, soruya cevap verirken konu kazanım bilgisini, alan bilgisini ne kadar önemli planda tuttuğu, örneklerle yine ne kadar açıkladığı e, kılavuzda defalarca yazılmış bilgilerdi. Şimdi Gagne dediğimiz bir insan var. Bunu hepimiz tanıyoruz artık bu mülakat serüveninde. E, şu aşamalar, hemen çizim yapacağım. E, şu gördüğünüz aşamalar dersin giriş aşaması diye geçiyor. Şuradakiler gelişme, dersin ana planı yani. E, buradakiler de dersin değerlendirme. Kısaca yazıyorum. Değerlendirme kısmı. dokuz aşamadan oluşan bir model var aslında. Yani şurayı da ayrı bölenler olduğu için dokuz aşama oluyor. Bazen sekiz aşama oluyor. E, buraya adınız soyadınız gibi ezberlemek zorundasınız arkadaşlar.
Çünkü e, hem Web iki sıfır araçları hem E B A gibi Fatih projeleri gibi önemli nüanslara mülakat anında ders planınızın kurgusunu yaparken dikkat etmek zorundasınız. Şimdi ben mülakatımı nasıl anlattım? E, bu arada mülakatta e, şurayı tekrar çizeceğim. Buradaki görmüş olduğunuz, şu an çizemiyorum, bir saniye. Tekrar işaretliyorum. Evet, şurada görmüş olduğunuz sınıfın kodu ve e, düzeyi yazmayacak. Mülakatta size orada rastgele bir numara verilmiş olacak. Mesela ben de kazanım numaram e, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş seksen gibi bir numaraydı. Sonrasında kazanım numaram yazıyordu. Yani kazanımla ilgili anlatmam gereken konu yazıyordu. Sınıfın kodu, düzeyi benim mülakatımda yazmıyordu. Ee, ben burada şu an rastgele bir kazanım çektim. Beden eğitimi öğretim programından eski, yani şu an iki bin on sekizdeki programdan bir kazanım çektim. Temel jimnastik hareketlerini yapar kazanımı. Ee, burada da, mülakatta dersi ben aynen şu şekilde anlattım. Dikkat çekme aşamasında işte derse jimnastik minderiyle girerek öğrencilerimin dikkatini çekerim diye bir, buraya tabii ekleyeceğiniz, çıkartacağınız materyaller olabilir. Antrenman hunisi, antrenman materyalleri, e, yani konuya ve kazanıma uygun uyarlayabileceğiniz şeyler olabilir. Hedeften haberdar etmede işte bugünkü dersimizde mesela çember ve kartvil hareketini öğreneceğiz diyerek asıl ana konudan yani öğrencileri hedeften haberdar ederim. Daha sonrasında ön öğrenmeleri hatırlama, yani daha önceki derslerimizde işte amut, planör, öne takla gibi buradaki hani tamamen kurgu size ait olabilir. Bu bir örnek dediğim gibi e, duruşunu öğrenmiştik ve vücudumuzun, yanlış, yanlış yazmışım şurayı, e, vücudun dengesi, statik kasılma gibi e, kavramları alansal bilgilerinizi kullanarak e, komisyonu etkilemeye, yani süslü cümlelerle etkilemeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben aynen bu, bu şekilde dersimi anlatmıştım. E, şurada görmüş olduğunuz üç aşamayı ben bir vererek anlattım mülakatımda. Yani öğrencinin hedef davranışı göstermesi zaten burada vermiş olduğunuz, yani çember ve kartvil hareketine uygun e, hedef davranışı nasıl göstereceğinizi açıklamanız. Yani çember hareketinin basamaklamaları, kartvil hareketinin basamaklamalarını anlatarak burada hedef davranışı e, üst düzey bilgilerinizle vurgu yapabilirsiniz. Mesela çember hareketine dikkat edilmesi gereken nüanslarda e, minderin başında dik bir duruş pozisyonu sağlanmalı. Eller minderden yere konulurken belirli bir hizada, yani bir hayali çizgi varmış gibi düşünülerek konulmalı. Hareket yapılırken takla anında yani e, ayak parmak uçlarının gergin olması ve savru, yani vücudun pozisyonunun dik tutulması, amut pozisyonunda olduğu gibi dik tutulmasına dikkat edilmeli gibi nüanslara, şurada yine belirtmiş olduğum ve yazmış olduğum bazı örnek nüanslara dikkat ederek dersinizi anlatmanız sizin açınızdan yararlı olacaktır.
Mesela dersi işlerken eşli çalışma yöntemiyle kullanacağımı beyan etmişim. Sebebi şu, e, sınıfımın mesela yirmi kişi olduğunu varsayayım. Eşli çalışma yöntemiyle ikişerli gruplara bölerek yeterli düzeyde minder sayım varsa da, ya burada tamamen bir hayali kurgu olduğu için bu, örneğin üç dört tane minderiniz varsa bile veya iki tane minderiniz varsa bile onar onar gruplara bölersiniz. Kız erkek eşitliğine dikkat edeceğinizi yine söylersiniz. E, göstereceğiniz yöntemler mesela gösterip yaptırma, alıştırma yöntemleri gibi e, yöntem tekniklerinizi mutlaka mülakat anında komisyona belirtin. Bunlar sizin için her zaman bir ön planda olacak, e, değerlendirme aşamasında ön plana geçeceğiniz bilgiler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, yine dersin son kısmına geldik. Burada değerlendirme ve kalıcılığı transferi sağlama aşamasına. Değerlendirmede de orada öğrencinin ister öz değerlendirme formları, ister akran değerlendirme formları, bunları ölçme derslerinde illaki gördüğünüz ve bazı alan derslerimizde alan eğitimi kısmında gördük. Şu an gerçi kalktı ama e, bazı temel bilgilere sahibiz diye düşünüyorum hepimizin. E, burada bazı örnek formlara şu şekilde soruları belirtebilirsiniz. Ben mülakatımda aynen böyle yapmıştım. Mesela hareketi yaparken öğrencinin korkusu oldu mu? Kendini yeterli düzeyde hissetti mi? Bunu kontrol listesi şeklinde veya e, dediğim gibi öz değerlendirme, akran değerlendirme formlarını kullan-, kullanarak yapabilirsiniz. İkincide hareketi yaparken ellerim mindere düzgün ve yeterli düzeyde koydum mu gibi soruları yine belirtebilirsiniz. İşte üçüncü soru olarak hareketi uygularken gövdem yeterince gergin miydi? Buraya dördüncü soru olarak mesela ayak parmak uçlarım yeterince gergin miydi gibi e, soru sayısını siz arttırıp azaltabilirsiniz. Kalıcılığı ve transferi sağlama aşamasında ise artık dersin son kısmına değinmiş gel-, geliyoruz. Burada özellikle beden eğitimi açısından ben o kısımda hani sonda kullandım bunu. Teknolojik materyalleri de E B A ve Fatih projelerini burada daha fazla değindim ve bunu mutlaka yani özellikle yazıyorum E B A, şu şekilde E B A ve Fatih'e mutlaka bir şekilde mülakatı anlatırken değinmeye çalışın. Ee, şu kurguyu yine devam ettirebilirsiniz. Hani dersin sonunda gerekli materyalleri topladıktan sonra işte Fatih projesindeki akıllı tahta üzerinden Türkiye'de jimnastik alanında başarılı imza, başarılı sporcuları tanıtabilirsiniz. İşte Ferhat Arıcan, e, Tokyo Olimpiyat gösterisi yarışmasını izletip ardından hani öğrencilere jimnastik alanında Türkiye'de başarılı olmuş sporcuların hayat hikayelerini araştırmalarını ve bir sonraki derse geldiğimizde bu sporcularla ilgili bilgi vermelerini isteyebilirsiniz. Hem burada transferi sağlamış oluyorsunuz ve ödevlendirme işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Ben mülakatımı aynen bu şekilde anlattım arkadaşlar dediğim gibi.
E, mesela bizim beden eğitimi programında birinci sınıf ve dördüncü sınıf ve beş ve sekizinci sınıfların müfredatı verilmişti geçen seneki mülakatta. Ben bu sene de aynı müfredatın verileceğini düşünüyorum. E, sebebi şu, yaklaşık birkaç sene içerisinde ilkokula bir şekilde bizim gireceğimizi düşünüyorum. E, tabii ülkenin ekonomik şartları biraz daha düzgün olursa ve sayılar biraz daha olumlu yönde olursa bizim açımızdan her zaman yararlı olacaktır. E, şu an beş sekiz ve liseye aktif olarak girmiş olmamıza rağmen mülakatta bir dört ve beş sekiz verilmişti ve yine aynı verileceğini düşünüyorum.